Beraber Minecraft oynayacağız. Kardeşim oynuyor ama çekiyoruz şu anda. Hadi başlayalım. Burada kedimiz.
Yemek yiyor. Girdi.
Başlıyor.
Akşam olmuş arkadaşlar. Evimi şey yaptılar. Yok ettiler. Şeyler. Yani bildiğiniz gibi.
Aynen. Şu anda ev yapacağız.
Yani
Çünkü akşam olmaya başlıyor.
yo arkadaşlar, benim evimi bulurum ben asıl. Dağlara çıksam evim gözüküyor zaten. Hepiniz biliyorsunuz. Ben bir kere çektim. Çektim arkadaşlar. Ona abone olmayı unutmayın.
Tabi annesi sildiydi.
Sildi tabi.
Çıkmıyor. Caner Sünger yazın. Osman Sünger Yazın'ın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın.
Akşam oluyor arkadaşlar. Ben nerede yatacağım ya?
Bulamadım evini.
Buldum. Dağısına çıkabilsem. Buldum.
Kedimiz şurada. Arkadaşlar
Oradaki ışık ne?
böyle videolar çekmemizi seviniyorsanız biz yine çekeceğiz. Ben annemin telefonundan çekmiyorum. Bak, kedimiz yatağa astırıyor bakın. Değil mi? Akşam oldu arkadaşlar.
Creeper falan geziyor.
Aa, öldürüyoruz onları.
Kaçış Yağmur. Tam yanıma attı.
Ama değmedi değil mi?
Düştüm.
Hain kedim. Bir tane daha kedi var. O da kız kedi ama hamile ama gözlüğü bozuk olduğu için herkese saldırıyor. Sahibi eskiden onu dövmüş.
Saldırma.
Arkadaşlar öldü.
Çivime getirme Yağmur şuraya.
Ne yapayım? Ha.
Böyle yap. Arkadaşlar geldiğim yere geri gittim.
Arkadaşlar bu kaç saat olmuyor? 2 dakika 3 dakika olacak bura.
Arkadaşlar bu devamını istiyorsanız
Among Us oynayacağız. Az sonra da Among Us videosu atacağız. Onu da ben oynayacağım. Sen kamerayı tutacaksın. Şaka yaptım. Tabii ki de sen oynayacaksın. Ben oynamayı bilmiyorum bazı oyunları.
arkadaşlar Brawl Stars'ı biliyorsanız altlara Brawl Stars numaranızı ya da hesabınızı koyun. Ben onu bir çıkartabilirim. Ben kendi hesabıma sıpık ona çıkarttığım için belki ona da çıkartabilirim arkadaşlar.
İlla mı çıkartacağım zaten verdiğini.
Arkadaşlar az sonra bitireceğiz değil mi?
Az sonra diyorum da daha şu benim bir tane bildiğim yer var.
3 dakika olmuş arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.